Dikkatini topla Jinx. Yukarıda saat işliyor ve onları kurtarman gerek. Bunun için sadece bir silaha ihtiyacın var. Hmm, eşyalarımı koyacak bir masa bulmam lazım. Dur şimdi. Bir mega silaha mega güç kaynağı yakışır. Eko ve yancısı. Herif fena yumruk atıyor ya. Şu maske olayını oldum olası anlamıyorum. Birini vuracaksam beni tanıması önemli. Şans kurabiyesi seven çocuk yardım etmek istese de sonunda yolunu kaybetti. Köprüdeki o gece, gözlerindeki o bakışı asla unutmayacağım. Tam da ihtiyacım olan şey. Ama yakıt kapasitesi yetersiz. İyi, geliştireyim bari. Baloncukları patlatmamam gerek.
Baloncuklar için bile bu kadar güç kullanıyorlar. Alaz ışıkların bana ihtiyaç duymasına şaşmamalı. <laughs> Yeniden dene Jinx. Geliştirilmiş yakıt kaynağı. Çok iyi be. Böyle güçle dolup taşan bir silaha son teknoloji bir soğutma sistemi lazım. Peki bunu nerede bulabilirim? Aa, bu neymiş? En sevdiğim pervaneymiş. Gel buraya. Şimdi dönelim eski dostum. Hadi en iyi yaptığım şeyi yapalım. Ee, ortalığı havaya uçurmayı saymazsak tabii. Test sürüşüne başlayalım. <laughs> Peki, <clears throat> bunun olmasını beklemiyordum. <sighs> Bu sıcak havadan kurtulmalıyım. Belki ocağın oralarda işime yarayacak bir şeyler vardır. Oo, şuradaki tam silahlarıma layık. Ama önce gazı temizleyeyim. Hmm, şunları dikkatlice oynatırsam hava akışının yönünü değiştirebilirim sanki. Koca bum bum, son parçana hazırlan. Yok, bu isim tam olmadı. Çok güzel oldu ya. Gözlerim yaşarıyor.
<laughs> Çok asabisin gergedan. Gergedan! İşte ben buna isim derim. Eminim burayı çok severdin Nisha. Sessiz sakin bir yer. Aynı senin gibi. Özlüyorum seni. Neyin toplantısıymış bu? Ağaç ev iç tasarımı falan mı? İlk prototipimiz rampadan uçup lağım çukuruna düştü. Bir sonrakine su geçirmez yaptık. Bunca şeyi bu insanlar için yapıyorum ha. Geçmişi, bugünü ve uğruna savaşmaya değecek bir geleceğiyle Zaun. Güzel. Hadi Zaun'da bu işler nasıl yürürmüş gösterelim.